Evet arkadaşlar, bugünkü videoda sizlere en kolay 30 rank yani 1000 kupa karakter nasıl yapabilirsiniz onu açıklayacağım. Detay falan bayağı bir bilgi vereceğim. Videoya geçmeden önce bir like atarsanız gerçekten çok iyi olur arkadaşlar. Şimdi ilk önce harita bilgisi olması lazım arkadaşlar ve bu taktikleri sizlere de göstereceğim. Hemen şöyle bir maça gireyim dedim. Rahat 1000 kupa karakter sizler de yapabilirsiniz. Aslında bana göre en kolay 1000 kupa yani 30 rank karakter Shelly arkadaşlar. Mağara arasında rahat yapılabilir bir karakter. Fazla beni zorlamadı. Sadece 2-3 tane fail oldu ama hiç pes etmedim. Sizler de pes etmeyeceksiniz. Düşse bile risk alacaksınız arkadaşlar ve gerçekten çok güzel duygu. Eğer solo oynuyorsanız burada Shelly'yi rahat yapabilirsiniz. Zaten çok güçlü bir karakter. Ultisini falan bayağı bir iyi ayarlamanız lazım. İlk başlarda eliniz ısınmayabilir arkadaşlar ama zamanla oynadıkça eliniz de ısınacak. Zaten map'i de çözeceksiniz. O yüzden hiçbir sıkıntı olmayacak arkadaşlar. Ve karakterleriniz yüksek olması lazım. 11 seviyeyken daha rahat yapabilirsiniz. 9-8 seviye yaparsanız gerçekten bayağı bir zorlanabilirsiniz. Mağara arasını çoğu oyuncu sevmiyor ama benim en sevdiğim hesaplaşma haritası olabilir. Şöyle duo'da yapacaksınız arkadaşlar. Şimdi zaten kompları göstereceğim. Burada Buzz ve Grom kasabilirsiniz arkadaşlar. Yalnız mutlaka random girmeyin. Gerçekten pişman olursunuz. Ben burada 1037 kupa Grom yaptım arkadaşlar. Hemen şöyle bir fotoğrafını koymak istiyorum. Sadece baya bir zaman oluyor arkadaşlar. Ben ilk 30 rankım Primo'ydu. Gerçekten 8 saatte yapmıştım. 8 saat aralıksız oynadım. Gece 12'de başlamıştım. Yaklaşık 7.30-8 gibi bitmişti. Zaman oluyor ama değiyor arkadaşlar. Yine böyle bir güzel duygu yaşıyorsunuz. Ben başardım falan diyorsunuz. Ben de elimden geldiğince sizlere yardım etmek istiyorum arkadaşlar. Ve ikinci haritamızı göstereceğim. Kafatası derisi. Yine burada da Shelly kasabilirsiniz. Gerçekten çok tercih ediliyor arkadaşlar. Ve Shelly'nin yanında Mico da kasabilirsiniz. Ve solo da arkadaşlar. Umarım sizler de yaparsınız. Sadece kendinize güvenin. Fail olsa bile yani bir gün başaracaksınız hepiniz. Genellikle 3 vs 3 modları daha kolay arkadaşlar 30 rank için ama ben solo'da oynadığım için ve solo ve duo oynuyorum genelde 30 ranklar için. Bayağı bir zorluyor ama değiyor yani. Eskiden MMI diye bir sistem vardı. Bilmeyenler için açıklayacağım ama şu an var mı diye bilmiyorum. Mesela siz 800 kupa üzeri olunca belli bir 2-3 saat oynadıktan sonra düşük kupa atıyor. Yani düşük kupa dedim 750, 800. Siz de o zaman 900 1000 kupa falan oluyorsunuz. Daha kolay rakipler de gelebiliyor arkadaşlar. Sadece zaman istiyor bu.
Özellikle karakterlerinizin seviyesi max olmalı arkadaşlar. Daha kolay yapabilmeniz için, çünkü bir eşya bile çok önemli. Mutlaka bir arkadaşınızla yapabilirsiniz arkadaşlar duoda için. Sadece random girmeyin çünkü bayağı bir kötü oyuncular da gelebiliyor, iyi de gelebiliyor. Ben Gram'ı takım arayarak yapmıştım. Gerçekten bir oyuncuyla tanıştım. Zaten onlarla gerisini yaptık. Maçta bayağı bir zorlayabilir ama eliniz gerçekten alışıyor arkadaşlar. Umarım videoda yardımcı olabilmişimdir. Mutlaka sormak isteyeceğiniz bir şey varsa yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Hepsini teker teker okuyorum zaten. Destek amaçlı bir like atarsanız da gerçekten çok iyi olur. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.